Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çiçeği anlatacağım. Bu çiçeği nerelerde kullanabiliriz? Patiklerde, bebek şapkalarında, yeleklerinde, ceketlerinde. Bebeğini kullanacağım ben. Tığım iki buçuk numara. Sihirli halka yapmakla başlayalım. Sihirli halka yapmak için parmağıma iki kere ip doluyorum. İpimi doladım, parmağımdan çıkarttım. Zincir çekip ipimi sabitliyorum sihirli halkamı. Bu zincirimle birlikte beş tane zincir çekiyorum. Tığıma üç kere ipimi doladım ve sihirli halkama battım. İkişer ikişer ipimi çıkartıyorum. Tekrar üç kere doladım. beş zincir. Sihirli halkama sık iğne ile zincirimi sabitledim. Yaprağımızın bir tanesi oluştu. Tekrar beş zincir. üç kere doladım tığımı. Tekrar üç kere. İkişer ikişer çıkarttım. beş zincir çekip sihirli halkama sık iğne ile zincirimi sabitledim. üç tane yaprağımız oluştu. Bu şekilde beş tane yaprağımız olacak. beş tane yaprağımı yaptım ben. Bir zincir çekip sabitleyip ipimi kesiyorum. Örgümüzün arka yüzünde sihirli halka yaparken ip kalmıştı. Bu ipten çekerek sihirli halkamızı büzüyoruz.
Sıkılaştırdık. Ortasını büzdük. Şimdi burayı bağlayalım. Üstünü farklı bir renkle gidelim. Ben beyaz kullanacağım. Çiçeğimizin ortasından beyaz ipimizi çekelim ve bir zincir çekelim. Buraya beş tane zincir. Burada pembeden beş tane zincir çekmiştik. Dördüncü zincirime batıyorum. Sık iğne ile zincirimi tutturdum. İki zincir. Daha sonra buraya üç tane trabzan yapacağım. İki zincir çekerek sık iğne ile trabzanlarımı tutturuyorum. beş zincir çektim. Aşağıya çiçeğimizin ortasından zincirimi sabitliyorum. Sonra beş zincir çekerek tekrar dördüncü zincirime battım. İki zincir çektim ve üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımızı beyaz iple dolanalım. Son yaprağındayım. beş zincirimi çektim. Bu sefer çiçeğin ortasından değil, daha önce batmıştık. Beyaz ipimizi çiçeğimizi tutturdum, bir zincir çektim. İpimi keseceğim. Keseceğim.
Arkadan ipimizi saklayalım. Gülümüz oluştu.